Merhaba. Merhaba güzel şehrim. Benim halimden bir sen anlar, bir sen bilirsin. Eskisi gibi değil hiçbir şey. Ben de bir hayli sessizleştim. Beni anlar biri, beni dinler birileri diye çok sabrettim. Çok bekledim. Bunca acıyı sayfa sayfa yazıp dinletmek istemezdim. Herkesin derdi kendine olmuş şimdilerde. Ne anlayan var ne dinleyen. Bir bilsen nelerden vazgeçtim. Dostu arkadaşı çoktan es geçtim. Ben de herkes gibi olmak isterdim. Vur patlasın, çal oynasın dünya. Keşke mutlu ettiğin kadar üzseydin. Belki o zaman ben de yaşadıklarımı şarkılara dökmezdim. Uğruna şiirler yazıp gece yarılarına kadar tavanı izleyip bunca çektiğim acıyı düşünerek dile gelmezdim. Merhaba beni sevdiğini geç fark eden sevdiğim. Senin bu yaptığına ölüye kalk diyoruz. Ben seninle bir hayat yaşamaya geldim demek gibi bir şey. Çok ağır bir acı. Kalbime kadar sızladım ben. Merhaba ben gibi gecelerce ağlayıp yahu ben sevdim sevdim, terk edilmeyi, bir uçurumdan aşağı yuvarlanmayı hak etmedim diye kendi çığlıklarına kulak veren güzel dostum. Merhaba içindeki sessiz seslerin kurbanı olan, fedakar, yalnız ve umutlarla yarına bakan o güzel insan. Merhaba sigarasını çakmağını yanından ayırmayan. Merhaba her gün güneşin doğuşunu onu düşünerek gören adam gibi adam. Merhaba kalbi kırık olan. Merhaba mutsuz olduğu halde mutluluk rolleri yapan. Merhaba kalabalıklara karışıp yalnızlığın dibinde kalan. Merhaba hayalleri yıkılan. Merhaba umutları elinden alınan. Merhaba sevdiğinden uzak olan. Merhaba ölümü an be an kollayan. Merhaba yaşayabilmek için şu an deliler gibi çabalayan. Merhaba benim ulan benim yine Azizcan. Hani Şehri Ergani'de acılarını yazıp yazıp paylaşan. Kendimi acındırma gibi bir derdim yok. Ben çektiğim acıyı paylaşmaktan başka bir yol bulamadığım için yazıyorum satırlara. Ne dinleyecek var ne de anlayacak. Bu zamanda herkes kendine olmuş dedim ya. Şimdilerde derman çok uzaklarda. Benim yaram çürütür beni içten içe. Sen boşuna buralarda takılma. Merhaba güzel dostum. Bitti artık, tükendi şimdi bende umutlar. Kurudu gözyaşlarım. Saçlarıma bile girdi ağrılar. Hey! Siz çaresizlikler içinde çareler arayan insanlar. Bırakın dönmese de olur bazıları. Yaşanılması gereken bir hayat daha var.
Lades oynamasak da siz hala aklımdasınız. Yalnızlığınızdan delirmiş insanlar. Yalnızlık güzel bir duygu. Yoksa akıl işi değil bu olanlar. Yoksa akıl işi değil bu olanlar. İnsan bütün ömrü boyunca keşke, belki ve ama ile yaşamaktadır. Keşke gitmeseydi, belki o da severdi. Seni seviyorum ama. Bunlar insanı derinden yaralayabilir ve acısı geçmeyebilir. Alışamayabilirsin bazılarının gidişlerine. Kendini sığdıramazsın o koskoca yalnızlığa. Korkarsın onsuz olmaktan. Kalp işte yaptırıyor insana bunu bazen. Hele bazı sevmeler vardır bitmeyecekmiş gibi, geçmeyecekmiş gibi, hep varmış gibi. Kimse açamaz kolay kolay kördüğüm olan ipi. Dedim ya, biraz karışık bu ara ben. Çözemiyorum kendimi. Belki gitmeseydi. Evet, belki gitmeseydi her şey daha güzel olabilirdi. Ama o gitti. Güzel olan her şey bitti. Böyle bir acı düşün şimdi. Ya ölümle eşdeğer olan o ayrılık sahnesi? Bir gece eşlik etti gözlerimin yaşlarına. Bir de çakmak ve sigara paketi. Zararlısın. Hem de sigaradan daha çok. İstediğin kadar ağla şimdi. Ağla ki rahatla dediler bana. Ben acımdan ağlıyordum. İçim geçiyordu böyle dışarıdan olmasa da bir ara. Ben sabahı beklerdim. Yüreğimden can çıka çıka. Bu yolun bir sonu yok. Acı çeke çeke yaşayacaksın bu hayatta. Tam bıktığın anda yine biraz avutulmak için senin duygularını okşayacak hayat. Biraz mutluluk, biraz huzur. Tam oldu derken kendini en başında bulursun bir an. Bir günü diğer günü tutmuyor kaderin. Ya da ne derseniz deyin. Ayırdılar bizi. Yok ettiler. Hiç ettiler şimdi. Yok bir seven ve sevilen. Ayrılık şarkısını çalan çalana. Kimse bir şey beklemiyor kimseden. Tek başına kuruyup gidiyor koskoca ömürden. Şimdi okumaya başlasam sen nerede olduğunu unutursun. Ben sana acımı anlatsam sen yaşadığın hayattan soğursun. Ben sana desem ki şu geçen üç yüz altmış beş gün altı saat bir sene bütün ömrümün dramını yaşattı. Anlamaya çalışırsın beni. Dinle bakalım güzel dostum. Gidenin gelmediğini, gelse bile eksik geldiğini, birilerinin unutulmak için sevilmediğini ve her ayrılık aşkın bitirmediğini söylesem şu insanlara, bana gülerler değil mi? Millet ağaç açıkta, ortalık kan revan. Her yer ölüm kokuyor dünya. İnsan insanlığından, merhametinden arınmış bir şekilde sorgulanmayı beklercesine kendi sonunu hazırlamak peşinde derim sana. Herkes tercih ettiği kaderi yaşıyor ve sonuçlarına katlanamadıkları ise göz önünde. Ayrılıkları anlatmak, gidişleri yazmak, hayata dair olup biten bütün her şeyi üstü açık anlatmaktır derdim.
Sessiz sesleri duyabiliyorsun değil mi? Beni daha dinlemeden sağırlaşan dostum. Merak etme, kalıplaşmış kelimelerden bir şeyler yazmıyorum sana. Yaşamıma eşlik eden yaşantından bahsediyorum sana. İnsan iyi hissettiklerinin yanında olmak istermiş. Sen bilmiyor musun ki benim hissizleştiğimi? Benim duygularımın bittiğini? Sen niye buradasın? Niye bu kadar yalan dolanın içindesin? Diye sorgular oldum artık kendimi. Deliler, deliler çok akıllı oldukları için delirmedi mi? Delirmek, evet delirmek. Yaşantın yaşına ağır geldiği anda kopmaya başlar bütün iplerin. Deli olursun, kimseye anlatamazsın derdini. Beni siz delirttiniz. Neler neler ettiniz. Kestiniz, biçtiniz, giydirdiniz. Ne değer bildiniz, ne kıymet bildiniz. Dinlediniz, izlediniz, ses etmediniz. Evet, beni siz delirttiniz. Söylediklerim hanginizin yarasına kabuk olmuş? Peki ya anlattığım acım hanginize merhem olmuş? Hey, kime diyorum? Yahu bu millet sağır olmuş. Ya gözyaşlarım? Hı? Ya gözyaşlarım? Onların hesabını hangi defter dizebilirmiş senin karaladığın ömürde? Beni siz delirttiniz. İyi halt ettiniz. Sevgi dediniz. İnsan seviyor abi dediniz. Gözlerine bakınca dünyalar senin oluyor dediniz. Dünyanın başına yıkılıyor demediniz. Onu görünce kalbin yerinden çıkıyor dediniz. Aklından çıkmaz da canından çıkar demediniz. Beni siz delirttiniz. Sevgi adı altında kaç ihanet, kaç ayrılık, kaç acı yaşandı da yine de sevemediniz. Çünkü sevgi değildi beklentiniz. Siz yetinmeyi hiç bilmediniz. Hep daha fazla istediniz. Sonra çok fazla olsun istediniz. Kalkıp bir de sevgi dediniz. Evet, beni siz delirttiniz. Biriniz çıkıp beni bir kere dinleseydiniz. Yıllardır bu dert benim içime işlemiş. Sahi imkansızı bilir misiniz? Hani asla olmayan. Siz imkansız diye bir şey yok dersiniz. Bunu söylerken beni bir daha düşünmelisiniz. Söylediğim her cümle, her söz bir anlam ifade ediyor. Ve ben bir hayatı yazdım size okul okumadığım halde. Beni siz delirttiniz. Yaşamak mıdır, yaşayabilmek midir bütün derdiniz? Hangisiydi doğru tercihiniz? Peki ya uğruna kaybettikleriniz? Ya yok ettikleriniz? Hiç bitmez sizin bu son deyişleriniz. Sevmem dersiniz, seversiniz. Gitmem dersiniz, gidersiniz. Üzmem dersiniz, üzersiniz. İşte tam da budur sizin işleviniz. Beni siz delirttiniz. Yerin niye dikkat dibine bassın aşkınız, sevginiz? Yıllar yılı yaşanmış onca mazi, onca anı, onca hayat, onca umut. Bunları birer birer yok olması için canımızdan can ettiniz.
Beni de siz delirttiniz. Beni deli ettiniz. Beni deli ettiniz. Bitirdiniz.